Evet, Esra suresinden karanlığın efendisi adıyla anılan Esrarengiz sureden ayetler, yani deliller okuyoruz. Önce bir manasına bakalım okuduğumuz ayeti celilenin. Kur'an okunduğunda seninle ahirete inanmayanların arasına gizli bir perde çekeriz. Tabii ki Kur'an'ın değil harfi harekesi bile çok önemlidir. Ama bu ayet öyle bir şey anlatıyor ki iman ehli miyiz, değil miyiz? Acaba bizde gerçekten Allah'a bir iman ve sevgi var mı, yok mu? Onu tahlil edebilen bir ayeti okuduk. Kur'an okunduğunda bize ne oluyor sorusunu sormak lazım. Kur'an, Türkçe meali olsun, kendi orijinal dilinde olsun, okunduğunda bizde ne oluyor? Biz bu Kur'an'ı geldiğimiz yerde adına ne koyarsanız koyun, kalu bela diyelim, söz alınan yer diyelim. Orada bu bize baştan sona kadar okundu değerli Müslümanlar. Bismillah, Elhamdülillahi Rabbil Alemin, Errahmanirrahim, Meliki Yevmiddin, İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn olarak başladı. En sonunda da Kul anzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas diye son sure okundu. Biz bunu ayakta dinledik. Ve Resulullah'tan sonra bu o dizayn üzerine dizayn edildi. Yani böyle gelişi güzel falan yok, birisi söyledi de birisi okudu da Muhammed uydurdu falan. Burada okuduğunuzda böyle bir şey yok. Sakın böyle birisinin etkisi altında falan kalmayın. Harfi değil harekesi bile ellenmemiştir. Çünkü bu okunurken aynı zamanda hafızlar dinlemiştir ve kayıt altına alınmıştır. Bundan öncekiler değiştirildiği için onları da bu Kur'an'ın içine koydular. Yani bu Kur'an sadece Resulullah'a gelen emir, yasaklar değil. Aynı zamanda Davud'dan, Musa'dan, Zebur'dan, İncil'den, Tevrat'tan, İbrahim'den, İshak'tan, İsmail'den, herkesten ayetler var. O yüzden öpüp başımıza koyuyoruz. Ama öpüp başa koymakla kalmayacağımızı okudum bu ayette. Nedir o? Diyor ki bir engel koyarız. Bakın muhteşem bir şey, aynı zamanda tüyler ürperten bir şey. Diyor ki Kur'an okunduğunda seninle, yani Resulullah'la, diyor ki ahirete inanmayanların arasına gizli bir perde çekeriz. Sonra ne olur? Kur'an'ı anlamamaları için kalplerinin üzerlerine perdeler, kulaklarına ağırlıklar koyarız. Kur'an'da sadece Rabbini andığı zaman arkalarına dönüp ve kaçarlar. Yani Kur'an'ı Resulullah ilk okuduğunda kaçmışlar. Resulullah da üzülmüş. Diyor ki sakın. Bu herkese nasip olmaz bu din. Bunu dinlemek de herkese nasip olmaz. Yani buraya gelmek, bu diz üzerine çökmek değerli Müslümanlar çok özel bir şey. Çok şanslıyız biz. Yani kendinize göre, kendi gönlünüze göre buraya gelmediniz. Sizi buraya çağıran, sizi buraya yazan bir güç var. O yüzden secde ederken ne diyoruz? Allah'ım sen ne büyüksün, sen secdeye değer bir yaratıcısın. Benim başımın, aklımın, nefsimin hiçbir önemi yok senin varlığının yanında. Senin emirlerin baş tacıdır demek secde. İyi de bence falan yok öyle bir yorum. Diyor ki çalmayacaksın, emredersin efendim. Yalan söylemeyeceksin, emredersin efendim. Böbürlenerek yürümeyeceksin, emredersin efendim. Bilmediğin bir lafın, bir gıybetin, dedikodunun arkasından gitmeyeceksin, emredersin efendim. Zina etmeyeceksin, emredersin efendim. Haksızlık etmeyeceksin, emredersin efendim. Adaletli olacaksın, emredersin efendim. Böyle bir şey Kur'an. Bence, senceyi kimse sormuyor. Kur'an tartışılacak bir mevzu değil. Hem tartışılıp hem yapmaya çalışamazsın. Namaz kılacaksın, emredersin efendim. Oruç tutacaksın, emredersin efendim. Kur'an okunduğunda, o ayetler açıklandığında kula düşen sadece budur. Emredersin. Bu dediğimi böyle kolluk güçlerinde olanlar çok iyi anlar. Sorgulamazlar çünkü. İşte abduhu bu demek. Abduhu insan demek değil.
Abduhu sorgulamayan demek. İnsan zaten Arapça yazıyor, insan geçiyor. Ama abduhu sorgulamayan demek. Şeksiz ve şüphesiz sorgulamadığında abduhu olursun. Ya iyi de bir araştırsak acaba bugün böyle mi? Yoksa işler değişti mi falan. Öyle bir şey yok. Maalesef. Ya işte bin dört yüz yıl evvel böyleydi de bugün böyle olur mu falan. Yok. Böbürlenerek yürümeyeceksin diyorsa yürümeyeceğiz. Başımızı önümüze eğeceğiz, mütevazı olacağız. Yalan söylemeyeceğim. İyi de ya bu durumdan kurtarmam lazım. Şöyle başıma belalar gelecek. Orada bir kaytarmam lazımdı. Yok. Çarmıha gelseler, ipe assalar, ne yaparlarsa yapsınlar doğruyu söylerler. Peygamberleri okuduğunuzda bunu anlarsınız. Asla. Doğru olandan vazgeçmez. Hakkaniyetten vazgeçmez. Yoksa o sahabe döneminde arkasını dönüp kaçanlar gibi oluruz değerli Müslümanlar. Hiçbir anlamımız kalmaz. Yani bu Kur'an'ı okunduğunda bunun içerisindeki emirler ve yasaklar dikkate alınmıyor. Hayat tarzımız buna göre dizayn olunmuyorsa ahiret inancımız yoktur bizim. Çünkü karşısına geldiğinde bir bir soracak bunları. Neden yaptın? Ben sana kitap gönderdim. Peygamber gönderdim. Her şehre, her millete ve onların dilinde, dilince, meşrebince, onların yaşantısınca ve onların kendi içinden, kendi ırklarından öyle gönderdi. Yani Rusya'da yaşayan Arap bir peygamber göndermedi değerli Müslümanlar. Onları da onların içinden gönderdi. Filistlere Filistinli gönderdi. Araplara Arap gönderdi. Kendi içlerinden. Bu mevzu çok uzun. Ama bunu bilin. Kendi dilinden, kendi meşrebinden gönderdi. Niye? Anlaşılabilsin diye. Anlaşılamasın diye gönderilmiş bir kitap, bir din yok. Ama tamamını okuyup kabul etmek lazım. Şurasını içerisinden, burasını dışarısından çıkartalım. Öyle olmaz. Bu tamamı bir bütündür. İslam'ın şartı beş değil maalesef. Savm, selat, hac, zekat, kelime-i şehadet değil. Peygamberin böyle hiçbir tarifi yok. Araştırabilirsiniz.
Peki İslam'ın şartı kaçtır? altı bin iki yüz otuz altı. altı bin iki yüz otuz altı. Yani demin başladığım Fatiha'dan Kul a'uzu bi Rabbin Nas'a kadar içerisinde emirler, yasaklar var. Kur'an bir tavsiye değildir. Yani bir alimin tavsiyesi değildir. Yemeklerden sonra çay içmek iyidir gibi bir şey değil bu. Allah yani bizi yaratıcı emretmiş. Eğer o emirleri dikkate alıyorsan, hayatını ona göre dizayn ediyor, ahirette hesap vereceğim diyorsan başka kurtuluş yolu yok. Bu bir alimin kitabı değil. Karıştırıyoruz biz burada işte. Bir zat okuyoruz, bir alim okuyoruz. Adamın ismini okurken yedi satırla okuyoruz. Falancadan gelme, falancadan olma, şu seyitten, şundan, bundan sayıyoruz, sayıyoruz. Hazretleri oluyor. Ama Allah derken çok kolay diyoruz. Var mı? Hani bunu, bunu hiç tartışıyoruz mu? Allah. Değil mi? Allah dedi ki, Allah dedi ki, Allah dedi ki. Burada hiçbir sorun yok. Ne önüne bir şey koyuyoruz, ne arkasına bir şey koyuyoruz. Ama bazı şahısları anlatırken yedi satır anlatıyoruz. İnsan haşa sümme haşa ve kella, ya acaba hangisinin dediği önemli diye tereddüde düşüyor. Ya burada Allah'ın ayeti var ve okunuyor. Onu ciddiye alır, almak lazım. Çünkü emir böyle. Diyor ki o ayetler okunduğunda yine başka bir surede, böyle matematiksel konuşmayalım. Şu sure, şu ayet değil. Önemli olan konuyu anlamak çünkü. Diyor ki onlar okunduğunda diyor kalpleri titrer. Ahirete inanıyorlarsa şeksiz ve şüphesiz kabul eder. Bitti. Ne emrediyorsa amenna ve saddakna der ve yürür. O zaman abduhu olur. Abduhu sorgulamayan demektir. Kayıtsız şartsız kabul eden demektir. Peygamberimiz bile ben diyor onun kuluyum. Bu surenin başında Subhanellezi esra bi abdihi diyor ya, kulumuzu aldık Kabe'den Mescid-i Aksa'ya getirdik. Kulumuz o bizim. Ama sonra Resulümüz. Siz ona itaat edeceksiniz. Biz öyle emrettik. Ne diyorsa kabul edeceksiniz. Ne yapıyorsa kabul edeceksiniz. Size ne emrettiyse Resulullah'ın emirlerini de kabul edeceksiniz. Din böyle bir şey değerli Müslümanlar. Bunu yumuşatmanın bir alemi yok. Bu bir alimin tavsiyesi değil. Müstahap falan değil. Bu farz, emir bu. Sorgusuz, sualsiz, şeksiz, şüphesiz âmentü billahi diyeceğimiz emirler silsilesi ve yasaklar silsilesidir Kur'an. Ve bu ay indirilmiştir.
O yüzden neresinde olduğu belli değil diye baştan sona oruç tutarız. Neresindeymiş acaba? Belli değil. İşte yirmi yedinci gecesi belli değil. Belki bugün gecesi, belki dün gece indi, belki yarının gecesi indi, bilmiyoruz. Öyle bir mukaddes, öyle bir buna değer verilmiş ki o gece diyor bin, bir insanın hayatından daha değerlidir. Bin yıl, bin aydan, bin aydan daha hayırlı demek bir insan ömründen bahseder. Aşağı yukarı seksen iki yıla falan tekabül eder. Bin aydan hayırlı demek. Bir ömre bedel bir geceyi arıyoruz Ramazan'da. Bilmiyoruz. O güne, o geceye sahurlarla girelim diyoruz. O güne, o geceye ağzımız bağlı, dünyadan ilişkimizi keserek girelim. O güne, o geceye secdelerle girelim diye sabaha kadar teravih kılınıyor. Gerçi şimdi öyle olmuyor da. Orijinali sabaha kadar. Durup durup, durup durup, durup durup. Beni sahurlarda yakalasın Kadir. Beni namazlarda yakalasın Kadir. Beni secdelerde yakalasın Kadir. Beni rükûlarda yakalasın Kadir. Beni Kur'an okurken yakalasın Kadir. Beni fitremi verirken yakalasın. Beni zekatımı verirken yakalasın. Çünkü o anda yakaladığında sen çok şanslısın. Onun derdini yaşıyoruz. O yüzden Ramazan'da daha da çok yoğunlaşıyoruz. Yoksa Ramazan'dan sonra İslam'ın kapısını kapatıp artık Kur'an'ı da elime almam, camiyle de işim olmaz değil. Öyle yapmayalım. Öyle bir din yok değerli Müslümanlar. Her şeyi kendimize benzettiğimiz gibi dini de kendimize benzetiyoruz. O yapmayalım. Öyle olmaz. Dalga geçer gibi olur. Ramazan'da cami, oruç, iftar hepsi var. Kur'an var. Camiden, Ramazan'dan sonra Allah'a ısmarladık. Hani var ya böyle son gece okunuyor Elveda şehri Ramazan. Gerçekten çok manidar bir e, ilahi okunuyor şeyden, e, minarelerden. Toplu halde elveda cami diyoruz. Elveda Kur'an, elveda iftar, elveda sahur, elveda oruç, elveda İslam. Öyle yok, öyle bir şey yok. Her şeyi kendimize benzetmişiz. Her şeyi böyle devşirmişiz. Olmaz. Elveda olmaz. Peki tamam Kadir, şunu kapatalım. Kadir gecesinin nerede olduğu belli değil. Azrail'in nerede olduğu belli mi?
O da belli değil. Ya kötü bir iş yaparken yakalarsa bizi. Nasıl yaşarsan öyle ölürsün. Nasıl ölürsen öyle dirilirsin. Düşünsenize nahoş bir şekilde diriliyoruz. Her adımını İslamca atmak lazım. Her anını Ramazan gibi yaşamak, Kadir gibi yaşamak lazım. Ne olur bir kardeşiniz olarak, bir din adamı olarak değil, sizden istirham ediyorum. Ramazan bizde bir değişiklik yapsın. Yaşandı, bitti gibi bir hikaye olmasın.